Feyenoord maçı öncesi son antrenmanını yapıyor.
Aa, bir dakika pardon.
Ben bir televizyon kanalına yayına katılacağım için e, cep telefonunu geçici bir süre
Konuş Berkeciğim.
Serkan.
Serkan'a veriyorum. Görüşmek üzere. Serkan size yardımcı olacak ve anlatacak ve görüntülerle sunacak.
Düştüm düştüm.
Geldim.
Kolay gelsin, reji duyar mı? Evet, duyuyorum abla.
Şey,
Ben şuradan bir dakika.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme tur, ön eleme karşılaşması öncesinde son hazırlıklarını Samandıra Can Bartu tesislerinde gerçekleştiriyor. Talisca'nın da antrenmanda olduğunu görüyoruz.
Hallediyoruz ablacığım. Oğlum bunu nasıl girelim? Bak bakayım. Bir daha bir beyaz yapalım ya. Çok saçma bir renk.
Antrenman öncesi oyuncular kendi aralarında paslaşarak ısınma hareketlerini gerçekleştiriyorlar.
Kanka şu gövdeyi bir aç ya.
Oraya otur istersen. Serkan, oraya otur istersen rahat sallamasın o zaman. Otur da yap, çekersin.
Bakalım.
Elini de oraya dayarsan hiç oynamaz ha.
Tamam.
Süper. Gerek duyarsan şöyle yakınlaştırabilirim seni. Güzel olur.
Antrenman öncesinde teknik direktör Jose Mourinho yaptığı basın toplantısında basın mensuplarına sizden gizleyecek bir şeyim yok. Antrenmanı gönül rahatlığıyla takip edebilirsiniz dedi. Evet, İsmail Yüksek de yine antrenmanda göze çarpan isimlerden.
Hayır hayır orada.
Berk, Berke, Berke çık çık çık.
Tamam abla.
Eğilerek geçelim lütfen.
Berke geliyorlar.
Yok orada Mert Hakan, ben gördüm.
Ben de gördüm. Yok dediler.
Pardon.
Mert Hakan
Evet, teknik direktör Jose Mourinho da antrenman için alana geldi. Skriniar'la ufak bir görüşme yaptı. Biliyorsunuz Mert Hakan Yandaş'tan sonra ikinci kaptan konumunda Milan
Zeynep Özdemir teşekkürler. Şu anda
Hemen topa hemen kaç direkt.
Skriniar
Direkt.
Fenerbahçe
oynamadığı maçlarda da doğrudan kaptan olarak sahaya çıkacak.
Arkan çok patlıyor çünkü ya.
Kadıköy ve Feyenoord maç mücadelesinde ilk müsabakada sahada iki bir mağlup ayrıldı.
Çok gölgedesin, çok karanlıktasın.
Feyenoord'a karşı e, yarın akşam oynayacağı mücadelenin hazırlıklarını yapıyor.
Jose Mourinho oyuncularla bizzat yakından ilgilendiğini fark ediyoruz.
Bizler de ben sizlere detayları aktarırken hemen kameranın arkasında da diğer detayları sahadaki oyuncuları göstermesi adına bir alan tanıyayım. Sizlere diğer detaylardan bahsedeyim. Fenerbahçe ligin ilk haftasında bilindiği üzere maçların ertelenmesi sebebiyle Alanyaspor'la olan mücadelesini oynayamadığı Avrupa mücadelesi sebebiyle Feyenoord deplasmanına gidecek olması sebebiyle o mücadele ertelenmişti ve sezonun ilk resmi mücadelesi böylelikle Fenerbahçe adına Alanyaspor, e, düzeltiyorum, Feyenoord mücadelesi oldu. Sonrasında tabii e, Fenerbahçe'nin iki birlik bir mağlubiyete döndüğünü gösteririz.
Evet, Fenerbahçe antrenmana ısınma hareketleriyle başladı.
Ancak onun öncesinde sizlere
Başlan.
Fenerbahçe'nin basın toplantısından detayları aktarmak isterim. Öncelikle Milan Skriniar geldi basın toplantısına ve fikirlerini aktararak basın mensuplarının sorularını yanıtladı bu basın toplantısında. Skriniar ilk maçta mağlup olduk. Evet ama özellikle ikinci yarıda çok iyi anlarımız vardı. İyi oyun sergiledik ama kaybettik. Yarın taraftarımızın desteğiyle kazanabileceğimize inanıyorum dedi. Görüşlerini bu şekilde aktardı. Gelen soruya da e, hocamızın da dediği gibi cehenneme hoş geldiniz diyoruz. Kadıköy atmosferiyle ilgili gelen soruya bu cevabı verdi. Hiçbir şüphem yok ki taraftarımız cehennem gibi bir atmosfer yaratacaktır dedi. Yarın akşam oynanacak mücadele anlamında da taraftarın desteğini vurgu yaptı. Sonrasında teknik direktör Jose Mourinho geldi basın toplantısına ve e, özellikle taraftarlarımız istediğimiz gibi bir atmosfer yaratabiliyorlar. Biz de deplasmanda bir taraftarımız bu atmosferi yaratabilirler.
Evet, Fenerbahçe'de Feyenoord maçı öncesinde gerçekleştirilen son antrenmanda keyiflerin yerinde olduğu gözlem, gözleniyor.
Hala yüzde elli elli olduğunu düşünüyorum dedi. Özellikle iki birlik mağlubiyetle dönülmesi sebebiyle şansımızı hala yüzde elli olarak görüyorum dedi.
Oyuncular oldukça hırslı, istekli ve de keyifliler. Teknik direktör Jose Mourinho da basın toplantısında yarınki maç için olumlu sinyaller verdi.
Çalıştırıcı tabii hedefle ilgili bir soru geldi kendisine. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Kupalarında bu sene majör bir hedefiniz var mı sorusu gelmişti.
Aslında bunu oyuncuların yüz ifadelerinden de anlayabiliyoruz.
Bu soruya istinaden de Jose Mourinho, hedefimiz geçen seneyle aynı, önce, öncelikle eleme turu geçmeli ve sonrasında diğer turları düşünmeye başlamalıyız dedi.
Teknik direktör. Tabii e, tekrar bugünkü antrenmana dönecek olursak Fenerbahçe son antrenmanını gerçekleştiriyor. Akşam antrenmanıyla birlikte yarın oynanacak mücadelenin hazırlıkları tamamlanmış olacak. Oyuncuların da şu anda ısınma hareketleriyle antrenmana başladığını zaten sizler görüyorsunuz. Ee, yarın akşam saat yirmide başlayacak. Ee, tabii az önce de söylediğimiz gibi Alanyaspor mücadelesi aslında Fenerbahçe'nin kendi sahasında oynayacağı bir e, müsabaka olacaktı. Taraftarın önünde ilk resmi maçını oynayacaktı ancak ertelenmesi sebebiyle taraftarın önündeki ilk resmi maçı Feyenoord rövanşı olacak Fenerbahçe'nin. Yarın akşam saat yirmide başlayacak mücadeleyle taraftarın karşısına ilk resmi müsabakasıyla çıkacak Sarı Lacivertler. Temsilcimizin bir önceki maçına girecek olursak e, Rotterdam'da oynanan mücadelede aslında e, özellikle ilk yarıda iyi bir mücadele vardı. Ancak ilk yarıda Quentin Timmer'ın e, on dokuzuncu dakikada gelen golü vardı. seksen altıncı dakikada Amrabat'ın harika e, bir golüyle karşılık verdi temsilcimiz e, Feyenoord'a, ancak uzatmalarda bundan beş dakika sonra doksan artı birde Rodrigo Saha'nın kafa vuruşundan bir gol geldi ve iki birlik mağlubiyetle İstanbul'a, Türkiye'ye dönüş yaptı Fenerbahçe. E, iki birlik skorla yenilmesi bir anlamda özellikle bir beraberlik golünü bulmuşken biraz moral bozsa da hala bu şansının e, yüksek olması da dikkat çekiyor Fenerbahçe için. İlk mücadelede Talisca ve İsmail Yüksek sakatlıkları sebebiyle yoklardı kadroda. Becao, Diego Carlos, Mimovic, Ferhat Fernandes ve Cengiz Ünder statü gereği kadroda olmamışlardı ancak şu bilgiyi verelim. Talisca ve İsmail Yüksek yarın kadroda olmasını beklediğimiz isimler olacaklar. İlk on birde olup olmayacakları tabii ki bir kesinlik kazanmış değil ancak kadroda olmalarını bekliyoruz bu iki ismin de takımla birlikte son antrenmanda şu anda yer alıyorlar. Bunu da belirtmiş olalım. Bu da Fenerbahçe'nin hücum gücü anlamında hem merkezde hem de hücum gücü anlamında önemli eklemeler olabilir. Yarın akşamki rövanş öncesinde Jose Mourinho'nun aslında bir dikkat çeken diğer e, detayı da var. Bunu belirtmiş olalım. Jose Mourinho rövanşlar bağlamında Feyenoord'a karşı çok iyi bir galibiyet aldı.
Evet, tekrardan altını çizmekte fayda var.
Özellikle Feyenoord'un daha öncesinde Manchester United da deplasmanda bir sıfır mağlup olduğunu hatırlıyoruz Feyenoord karşısında, ancak bu mücadelede rövanşı iç sahada iki galibiyetle tamamlanmıştı.
Sakatlıkları, uzun bir süredir sakatlıkları bulunan Anderson Talisca ve İsmail Yüksek takımla birlikte çalışmalara katıldı. Basın toplantısında bu ikilinin yarınki maçta oynamaya hazır olup olmadıkları konusundaki soruya Jose Mourinho özellikle Talisca'nın İsmail Yüksek'ten daha iyi durumda olduğunu söyledi.
Manchester United iç sahada dört sıfır mağlubiyetle kapatmıştı. Roma iyi çalıştı birlikte Jose Mourinho Konferans Ligi finalinde karşılaşmıştı Hollanda temsilcisiyle ve bir sıfırla Feyenoord'u geçerek Konferans Ligi Şampiyonluğuna ulaşmıştı.
Talisca'nın yarınki maçta oynama ihtimalinin daha yüksek olduğunu anlayabiliriz.
Bir kupa elde etmişti Feyenoord'a karşı. Bir sonraki sezonda ise, bu şampiyonluğun bir sonraki sezonunda ise iki takım bu sefer Avrupa Ligi çeyrek finalinde karşılaşmış. Roma ilk maçı bir sıfırla kaybetmiş ancak ikinci maçı yine sahasında dört birlik skorla geçmeyi başarmıştı. Bu da Jose Mourinho'nun aslında Feyenoord'a karşı iyi bir karneye sahip olduğunu bizlere gösteren net bir unsur olarak öne çıkıyor. Tabii transfer süreci de Fenerbahçe'de bir yandan devam ediyor.
Evet, Archie Brown,
Özellikle Fenerbahçe Samet Ketenci'nin transferde ikinci faza geçtik açıklaması vardı. Bir süredir kamuoyunda çok yoğun tartışılan tabii bir e, konuşulan bir transfer süreci var.
İsmail Yüksek
Yayındayım abi.
Kerem Aktürkoğlu transferinde yoğun temasları Fenerbahçe'nin devam ediyor.
Antrenmandayız.
E, ve bugün
Ha,
hemen önümüzdeler.
basın toplantısında Jose Mourinho'ya, Portekizli çalıştırıcıya bu soru da soruldu.
yok abi hallederiz ya. Ben sana anlatıyorum. Söyle abi.
Özellikle Kerem Aktürkoğlu'nun performansı hakkında ne düşünüyorsunuz ve oyuncu hakkında görüşleriniz nelerdir diye bir soru soruldu.
Tamam. Tamam. Tamam.
Jose Mourinho şu şekilde yanıt verdi.
Ben hallederim abi. Ben hallederim abi.
Oyuncuyu tanıyorum.
Hiç sıkıntı yok.
Portekiz'de oynayan oyuncuları da dolayısıyla daha iyi tanıyorum.
Ben hallederim, hiç sıkıntı yok.
Çünkü o ligi e, izliyorum.
Tamam abi. Kaan hiç gelmesin. Bas topu ne yapacaksın?
Ancak şunu söylemeliyim.
Ajanstan mı alacaklar bas topu?
E, o Benfica'nın oyuncusu dedi.
Ya yok abi, deli misin ya?
Yani aslında burada bu sözleri aktararak e, görüşlerini de basın toplantısı, bugünkü basın toplantısında belirtmiş
Yok abi, sıkıntı yok. Bas topu ajanstan mı alacaklar? Ha.
Evet, özellikle sakatlığı geçen
oldu.
Kararı alacaklar.
İsmail Yüksek
Çocuk seninle biri konuşur, ben bas toplu oldum.
Belirtelim.
antrenmanda
Az önce de dediğim gibi İsmail Yüksek geri döndü.
Yani.
Talisca geri döndü takımla birlikte
Anladım abi. Tamam abi, yarın konuşuruz, duruma göre bakarız.
fizik durumunda iyi olduğunu
çalışıyor şu anda.
Kaan hiç gelmesin abi, ben hallederim.
gözlemliyoruz şu anda.
Oyuncular da grup halinde çalışmalarını sürdürüyorlar.
Hadi görüşürüz abi, haberleşiriz abi, eyvallah. Hadi bay bay eyvallah abi.
Fenerbahçe'nin bu akşamki basın toplantısı ve ardından bu akşamki son antrenmanından sonra maça dair hazırlıklar artık tamamlanacak ve yarın Kadıköy'deki büyük mücadele için geri sayıma geçilecek.
Jose Mourinho da taktik antrenmanı dikkatle takip ediyor.
Sonrasında tabii e, saat yirmi otuzda da Feyenoord'un bir basın toplantısı Kadıköy'de gerçekleşecek. Onları da sizlere aktaracağız. Fenerbahçe'nin buradaki antrenmanına dair sizlere detayları aktardıktan sonra Kadıköy'deki basın toplantısında da Robin van Persie teknik direktör, eski Fenerbahçeli Robin van Persie basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak öncesinde ve artık iki takım da, iki takım da yarının geri sayımına geçecek. Unutulmaz geçecek yarınki mücadeleyi bu notayı da vermiş olalım sizlere. Yarın finalde
Arkadaşlar, muhabir arkadaşlar lütfen bakın başkan geliyor oradan, sizden göremiyorum.
Beyan değil.
Lütfen köşeye. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
olan takımlar olarak
Evet, bu arada Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç'un da antrenmanı takip etmek üzere şu anda bizim bulunduğumuz basın mensuplarının bulunduğu alana doğru ilerlediğini gözlemliyoruz.
Abi sizden göremiyoruz. Muhabir arkadaşlar lütfen.
Son sahasında
Evet.
Abi ya çıkın dışarı.
üç Hollanda takımına karşı da sahadan galibiyetle ayrıldı.
Başkan geliyor
Tabii ki temennimiz odur ki yarın da Fenerbahçe sahadan galibiyetle ayrılarak atlamayı başaracaktır.
Şu anda Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç,
Feyenoord'unsa e, Fenerbahçe'yi konuk olduğu ve mağlup ettiği son galibiyet iki bin ikiyi gösteriyor.
Ahmet Ketenci ve Hulusi Belgü antrenmanı takip ediyor. Küçük bir toplantı yapıyorlar kenarda.
Bu anlamda da üzerinden çok uzun bir zaman geçtiğini belirtmek gerekiyor.
Arkası dönük kişi Hulusi Belgü olduğunu tahmin ediyorum ama çok da emin değilim tabii.
Hem psikolojik anlamda hem de mevcut durumda Fenerbahçe'nin tarihsel anlamda da bir üstünlüğü hem Hollanda takımlarının hem de Feyenoord'da olduğu görünüyor şu anda. Bizler de sizlere
Evet, başkan antrenmanı yakından takip ediyor.
Fenerbahçe'nin Feyenoord mücadelesi öncesi son antrenman, antrenmanına dair detayları kameraman arkadaşım Borat'la birlikte aktardık. Fenerbahçe'nin hazırlıkları da artık bu antrenmanla birlikte tekrar hatırlatalım tamamlanmış olacak ve yarınki mücadele için beklemeye geçecek Sarı Lacivertliler.
Benim asistanlar yanında mısın? Gençler. Asistanlar.
Buradan Fenerbahçe Can Varlı tesislerinden aktaracağımız detayların bu kadar olduğunu söyleyeyim. Şimdi teşekkür edip söz tekrar sizlere.
Arkadaşlar lütfen bakın geliyor başkan geliyor.
Evet, şu anda oyuncular beşe iki taktik çalışması yapıyorlar. Evet, Sayın Başkan Ali Koç bu arada üçüncü kişiye Hulusi Belgü değil, Burak Kızılhan'mış.
Kolay gelsin abla, teşekkürler.
Burak Kızılhan, Ali Koç ve Ahmet Ketenci şu anda bizim bulunduğumuz alana doğru geliyorlar.
Eğilelim, eğilelim arkadaşlar.
Abiler biz de görsek ya şurayı.
Antrenmanı Sayın Başkan ve kurmayları dikkatle takip ediyor. Kendi aralarında
Rafet abi bir tık sağ yapabilecek mi?
bir görüşme halindeler aynı zamanda. Evet, şu anda başkan, Sayın Başkan bizlere doğru yaklaşıyor.
Görme kanka, göremiyorsun. Buraya gelirse ben göremiyorum şu an zaten. Geliyor zaten buraya doğru.
Abi elleri kaldırmayın. Oynamayın, bir çekelim.
Evet, şu anda Sayın Başkan, Ahmet Ketenci ve Burak Kızılhan bizlerin bulunduğu alana doğru geldiler.
Kanka şu an hiçbir şey göremiyorum. Görüyorsun beni bak. Rafet abi çekiyorum.
Antrenmanı yakından takip ediyorlar. Şüphesiz yarınki maç için onların da heyecanı had safhada.
Rafet abi biz de bir hazırlıklı sağ çıkabilir misin biraz?
Abi ben çıktım sağa. Bak nereye git?
Kameraman arkadaşım Kadir Işık
Telefon biraz daha geriye.
aktarıyor. Burak Kızılhan, Ahmet Ketenci ve Ali Koç şu anda antrenmanı takip ediyor. Bizim de açımız aslında biraz terste kaldı. Sayın Başkan'a sorularımızı yönelteceğiz ama e, tabii tüm basın mensupları sıralı halde olduğu için e, tam da sorularımızı yöneltemiyoruz.
Evet Sayın Başkan, basın mensuplarıyla
Abi kalkma kalkma. Eğil abi, eğil eğil eğil.
Devam ediyor. Başkan
Ceren. Ceren.
e, ufak bir sohbet halinde.
Geriye.
maç Fenerbahçe adına. E, bu yüzden de
Ceren geriye biraz daha.
Kalkmayın abi, kalkmayın, bir görüntü alalım.
Ben engelliyor muyum abi seni? Evet Sayın Başkan basın sohbeti, basın mensuplarıyla sohbetine devam ediyor.
Semih abi.
Kerem Aktürkoğlu'nu kadroya
Belki mikrofon açık mı?
Şu an canlı yayındayız.
Başkanım merhabalar, nasılsınız? Sağ olun başkanım. Evet, görüldüğü üzere Sayın Başkan bizlerle de selamlaştı.
Benfica eşleşmesinin
Antrenmanı yakından takip ediyor teknik.
Ses ses ses. Duyuyor musun? Alıyor musun?
Kulüp statü gereği kadroda olmayan isimlere aktaralım. Fenerbahçe'de Diego Carlos, Becao,
Fenerbahçe'de Fenerbahçe oyuncuları antrenmana devam ediyor.
Inovic, Lincoln Bernardo, Ronaldo, Cengiz Ünder ve Emre Mor U E F A listesinde yer almayan isimler.
Ancak şu anda basın mensuplarının odak noktası Sayın Başkan oldu.
Bu isimler yarınki mücadelenin kadrosunda yer almayacak ancak burada çalışmalarını sürdürdüklerini söyleyebiliriz. Takımla birlikte çalışmalar gerçekleşiyor.
Şu an başkanımız
Jose Mourinho yönetiminde başlayan antrenman ısınma, koordinasyon ve çabukluk çalışmalarıyla devam ediyor.
duayen gazeteci Süleyman abiyle bir sohbet gerçekleştirdiğini görüyoruz.
Ardından futbolcular basına kapalı kısımda taktiksel çalışmalar ve dar alanda oynama, çift kale maçlarıyla Feyenoord mücadelesinin hazırlıklarını noktalayacak.
Belki uzaklaşma. Kadir bir sol yapsana abi.
Evet, Fenerbahçe yarın Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda çok kritik bir rövanş maçına çıkacak. İlk maçı Hollanda'da Feyenoord'a karşı iki bir kaybetmişti. Fenerbahçe son taktik antrenmanını Samandıra Jean Bartu tesislerinde gerçekleştiriyor. Ve Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç antrenmanı Burak Kızılhan ve Ahmet Ketenci ile birlikte takip ediyor.
Kadir bir sol yapsana abi.
Evet, bu arada antrenman tüm hızıyla devam ediyor. beşe iki top kapma çalışması devam ediyor.
Eyvallah kankam.
Az önce de vurguladığımız gibi oyuncuların hırs ve istekleri. Evet, az önce de söylediğimiz gibi oyuncuların hırs ve istekleri, istekleri, dikkatleri dikkat çekiyor. Evet, burada da Sayın Ahmet Ketence ve Sayın Burak Kızılhan yine antrenmanı yakından takip ediyorlar.
Fenerbahçe'de çalışmalarda bulunuyor. Devam ediyor. Son idmanı ilk mücadelenin ilk maçın gerçekleşen son idmanında Mertens Tadic ilavesine yüksek bildiğimiz gibi takımla birlikte çalışmalarını sürdürmüyor. Bugün idmanda her iki oyuncunun da sahada olduğunu söyleyebiliriz. Mertens Fernandes'in geçtiğimiz sezonun sonuna doğru bir sakatlık yaşamıştı. Sakatlık hala tam anlamıyla iyileşemediği için mücadelenin U E F A listesine alınmamıştı Mertens Fernandes. Bugün de sahada olmayan isimlerden biri. Rodrigo Becão'nun da sahalara dönmesi için yaklaşık iki ay bir süre var.
Evet, Ali Koç, Sayın Başkan Ali Koç'un elinde bir not kağıdı olduğunu görüyoruz.
Oyuncu bugün çalışmalarını tamamladı.
Tabii ki o kağıt basit bir A dört parçası gibi
Ben döneyim de bir şey yapmıyor kanka, duruyor yani.
Sürdürüyor. Bir yandan da
görünse bile çok önemli notlar içeriyor olabilir.
Ajansa geç komple abi o zaman. Ajansa geç komple sen.
ekibi çalışmalarına devam ediyor.
Tamam abi, ben canlı dönemem ki şu anda. Nasıl döneceğim ben ona?
Oyuncu çalışmalarına devam ediyor.
Tamam, ben dönemem şu anda. Tamam. Tamam tamam hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Şimdi kameraman arkadaşım Özgür Özcan'ın
Evet, antrenman başlayalı yirmi bir dakika oldu. Az önce de vurguladığım gibi basın toplantısından, basın toplantısında Jose Mourinho basın mensuplarına antrenmanı yarım saat kadar izleyebilirsiniz.
Tarık Çetin'in Livakovic olmadığı
Sizden saklayacak bir şey yok demişti.
yani çalışmalarını sürdürüyor. Fenerbahçe'de
Belki dönüyorum artık.
Kadro ülkemizde çalışmalarına devam ediyor kaleci ekibi de.
Pardon.
Yavaş yavaş tamamdır hocam Bartu tesislerinde Fenerbahçe'nin mücadelede
Samandıra Canlı Antrenmanı Fenerbahçe Feyenoord mücadelesi öncesindeki son taktik antrenmanı izleyicilerimize aktardık.
Görüntüleri böylelikle aktarmış olduk.
Başkan Ali Koç ve basın burada Aynı şekilde Burak Kızılhan da burada bulunuyor. Futbolcuların keyfi yerinde bulunuyor. Futbolcularımız yarın Feyenoord'u mağlup edip playoff'unda yükselecek. T R T Spor ekranlarında son gelişmeleri izleyicilerimizle paylaşmaya devam edeceğiz diyerek ben sözü yeniden
Soru
Kapat, kapattılar değil mi yayını?
Aldınız değil mi?
Evet, Fenerbahçe'nin Feyenoord maçı öncesi son
Başkana döneceğim ben.
Dönemezsin ki, nasıl göreceksin?
antrenmanı yakından takip etmeye devam ediyoruz.
Abi biraz kenara gelirsen eğer başkanı görüntü alalım abi.
Esra mikrofon açık Esra.
Ve Sayın Başkan antrenmanı basın mensuplarıyla birlikte yakından takip ediyor.
Sen biraz kenara gel kanka. Hafif gelebiliyor musun? Ha. Çok az sola. Heh tamam, böyle kurtarıyor. Elinde çekersen tam olacak. Aynen.
Ben gireceğim birazdan oraya.
Ekle sen de bir dur ya. Adam gör.
beş saat çektin orada adamın yürüyüşünü.
Ya çektik burada. Gene de istiyorlar ha. Ben de arıyorlar. İşte.
Bunlar da gazeteci işte. Başkan orada konuşuyor, bunlar orada.
Ha. Gel, gel kenara gel kanka biraz. Çok gidiyorsunuz, gidiyorsunuz.
Eğilerek arkadaşlar, eğilerek.
Gidiyorsunuz çok.
Lambur lumbur geçiyorlar ya.
Evet, şimdi başkanın olduğu noktaya doğru geçmek istiyorum. Evet, hemen hızlıca. Kapıyı kapatmışlar. Evet.
Ama yaz kampımız iyi geçti. Çok iyi geçti, çok iyi geçti.
Ismi
Mesela açıklamada da çok
diyebiliriz.
İzoleydi ya biraz Alper abi. Bunun da bayağı etkisi var.
Beğendi mi kampı?
Güzel. Yani hava söyledikleri gibi çıkmadı başkanım. Yani herkes çok sıcak oraya gidelim diyordu.
Akşamları mont giyiyormuş herkes öyle mi?
Akşam akşam arkadaşlar üşüyorlar, biliyorlar.
Ya ince, üzerimize ince bir şey alıyoruz akşamları.
Ve
Ki hasta da verdik. Bir tane.
sevgili arkadaşlar.
Maç zamanı ideal de hava.
Evet.
Evet.
Zaten antrenman saatlerinde, sabah akşam saatlerinde serin oluyor hava. Sadece bir ile dört arası biraz sıcak.
Peki mesela